Evet arkadaşlar, şimdi sizler için şu torpili patlatacağız. Tenekeyi havaya uçuracağız.
Evet, bir göze var burada. Irmak olmuş, göl olmuş şekilde. Hafiften de yağmur yağıyor. Torpil patlatacağız bakalım. Askeriyenin hemen yanında. İnşallah. Kaptan kaçayım mı?
Kaçma kaçma.
Of be.
Oley. Evet patladı. Suyun dibine uçtu. Abi çok uzaklaştın, gel ya.
Abi baksana ya. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi değişik bir şey yapacağız.
Şimdi ne oldu hani o şeyin içinden mi çıktı?
Sudan alalım.
Su mu atacağız? Suyun içine mi atacağız?
Evet.
Eyvah eyvah.
Evet. Oley.
<laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ne oldu öyle ya? O içi duman.
Duman bombası.
Aa, dumana bak.
Dumanlar çıkıyor. Alttan patladı.
He, patladı. Dumanlar çıktı.
Evet. Bitti mi?
Onu attık.
Bitmedi arkadaşlar.
Bir daha var.
Bitmedi. Torpilimiz yine var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu torpil özelliği suda patlıyor. Şimdi suyun içine atacağız bir tane de. Zekeriya abi bu çakmağın da yine yanmıyor ya.
Ya bu hava ıslak ya, ondan herhalde. Bakalım. Suyun içine mi atacağız abi ya? Allah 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 Allah, suya bak. Suyun içinde ne oluyor öyle? Oha bu eyvah, bu çok kötü patladı.
Evet.
<laughs> Bu çok kötü patladı.
Havaya uçurduk.
Suya bak, suya bak, ne oluyor ya?
Evet.
Ya bu askeri tatbikattır bu. Şimdi onları uygulamaya çalışıyoruz.
Şimdi son bir tane daha tenekemizi uçuracağız.
Evet, bu sefer tenekeyle bir deneme yapacağız. Teneke havaya uçabilir. Kaptan da geldi. Tenekenin içinde patlayacak mı patlamayacak mı? Allah! Oo!
Teneke nereye gitti ya?
Teneke de uçtu abi. <laughs>
Evet.
Teneke nereye gitti abi o?
Arkadaşlar torpilin şiddetini yakından görün. Yakından gösterelim.
Oo, patlamış.
Bakın.
Delmiş.
Deldi geçti.
Vay be, şuna.
Bir tane daha suya atalım arkadaşlar. Bu da bonus.
Son bir tane, son bir tane daha. Hadi bakalım. Şuna bak ya. Eyvah eyvah.
Karşılık veriyorlar.
Karşılık geldi. Nereden abi ya?
Dağdan ormandan karşılık geldi abi. Bir bakayım çevreye ama. Çevrede bir şey var mı? Sis var.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bunu yakın çekim alacağız.
Evet. Şimdi yakıyoruz. Çakmak yanarsa. Heh, yandı. At bakalım kaptan. Eyvah.
Aa, yanlış yere attık.
Kaptana bak be. Oo.
Oo.
Bu daha çok patladı ya.
Evet, çok patladı.
Of of, dumana bak.
Evet arkadaşlar, hemen patlama alanına gidelim. Evet, gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor.
Vay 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 vay.
Patlamalı çatlamalı bir şey oldu. Evet, sis bulutu yaptı.
Bu ne oldu böyle abi? Sis bulutu geldi ya.
Oraya doğru yaptı.
Bu ne böyle kaptan ya? Bu nasıl bir şey ya?
Suda çok güzel patlıyor ama değil mi?
Çok güzel, ne diyorsun sen ya?
He.
Sanki askeriyede şey yapıyor, tatbikat yapıyoruz ya. Şu gölün içinde patlamalar, çatlamalar. Ne bunlar böyle ya?
Abi suda nasıl patlıyor ama gördün?
<laughs> Ya abi suda dehşet patlıyor ya.
He.
Bak yağmur çiseliyor, ne güzel de yağıyor ya.
Evet.
Vay kaptan be.
Ne yapalım abi?
Tamam, kapatalım kamerayı kaptan.
Gidelim mi?
Gidelim.
Yeter mi bu kadar aksiyon?
Yeter, bu kadar yeter abi.